Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Şu anda karnım çok acıktığı için KFC'ye geldim oğlum var ya, KFC tavuklara da bayılırım ya. Ama niye burada McDonald's var? Ya ben KFC'ye gelmiştim ama tavuk yiyecektim ya. Burada McDonald's var ama. Oğlum ne McDonald's'ı? Şurada Hatay usulü tavuk döner var la. Her neyse, şu anda KFC'deyiz ve tavuk yememiz lazım. Arkadaşlar bayağıdır escape oyunu istiyordunuz bende. Ben de hiçbir şey bulamadım ve dedim ki karnım acıktı, bari gideyim KFC'de bari parkur yapayım dedim. Evet, burada bir tane tavuk adam var. Bu tavuk adam KFC'nin zaten şeyi, markası arkadaşlar. Diyor ki bu çok crazy bir şey olmuş burada diyor. Çok deli deli şeyler olmuş diyor. Burada kurtulmamız lazım diyor. Şimdi parkura direkt başlıyoruz mu abi? Ben bir karnımı doyursaydım ya. Evet, <laughs> bir akıllı ben değilmiş arkadaşlar. Orada oraya atlamıyormuş. Tabii sıkıntı yok ama gayet güzel zaten. Bunlar kolay şeyler arkadaşlar. Ve parkur prosu olduğum için bunları hızlı hızlı geçerim. Bunlardan basit ne var la? Dünyanın en basit şeyi oğlum bu. Bak ketçap, mayonez falan koymuşlar. Bunlar fışkırıyor falan. He he, ben de yedim. He he he. Oğlum ben pro Emirhan'ım. Evet, burada diyor ki görünüşe göre burada çok zor bir yol seni bekliyor diyor. Hangisi sence sağlam yoldur diyor. Oğlum yani parkur prosu olduğumuz için bunları da ben mi söyleyeyim arkadaşlar ya. Her seferinde soldaki taraf doğru taraftır. Arkadaşlar her seferinde orta taraf doğru taraftır. Arkadaşlar küçük sıkıntılar olmaya başladı. İlk önce sağdakiymiş, ondan sonra muhtemelen soldaki. Ya ben pro olduğum için biliyorum bunları arkadaşlar. Bu da muhtemelen ortadaki oğlum, ne hangisi orada? Tamam arkadaşlar, ilk önce sağdaki, ondan sonra soldaki, ondan sonra bir daha soldaki. Ya kardeşim onu da ben mi söyleyeyim ya? Her şeyi ben söylersem ama böyle olmaz ki. Bakın hemen bunlar benim dünya üzerinde en yetenekli olduğum şeyler. Nasıl yendim la? Bir saniye ya, burada bir şey var. Ben bunları böyle böyle geçiyordum. Allah Allah, illa yavaş yavaş mı oynayayım ya? Arkadaşlar ben size parkur prosu olduğumu söyledim. O yüzden parkur prosuyum yani. Niye sürekli yandığım hakkında hiçbir fikrim yok. Tamam, bundan sonra ölmeden devam edeceğiz. Burada da tavukların içine giriyoruz. Tavuk kovasının içine. Merhaba, yeni bölüme geldim arkadaşlar. Bu ne diyorlar? Diyor ki burada bir tane abi uyuyor diyor. Uyandırmamıza yardımcı ol diyor. Kızı yiyecekler. Yedi lan kızı. Vay arkadaş ya. Neyse, hamburgerlerimizin üstünden devam edelim arkadaşlar. Zaten professional bir escape oyuncusuyum. Yani professional bir parkur oyuncusuyum. Escape değil daha doğrusu. Escape korku oyunlarında çok iyi sayılmam ama bu oyunda zaten çok fazla korkunç bir şeye benzemiyor. Çok eğlenceli bir şeye benziyor hatta. Hatta biraz da karnımızı acıktırabilir. Çünkü hamburgerlerin üstüne zıplaya zıplaya ilerliyoruz. Burada ne var? Mayonez. Ne lan bu? Yere bir şey dökülmüş ya. Galiba birazcık zeytinyağı dökülmüş arkadaşlar. Evet, burada da patatesler var ve zikzak çizerek gitmemiz isteniyor. Oğlum ya çok güzel ya. Böyle KFC'lere, McDonald's'lara falan gittiğimde ben çok mutlu oluyorum. Çünkü bir sürü yemek yiyorum böyle. Hemen göbeğim şişiyor zaten. Çünkü arkadaşlar ben yemek yemeden duramam. Evet, ne oldu la? La oğlum bu da mı parkur ya? Burada neler var şu arada? Şunlar köfte mi? Ne lan bu? Burada kola var, burada hamburger, burada tavuk var. Çok iyi gerçekten. Harbiden karnım acıktı ya. Bu videoyu yemek yiyerek izleyenler var mı arkadaşlar? Bu arada hemen siz de bana like atıp abone olursanız. Lan adamın içine girdik. Adam yedi bizi. Ya adamın ağzına girdik ya. Neyse, madem adamın ağzına girdik arkadaşlar, siz de şu anda videoyu beğenip like atıp abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Hatta yorumlara gelip de abi seni çok seviyorum, sen adamın dibisin, sen tam bir parkur prosun yazabilirsiniz. Evet, bunları unutmayın sakın. <laughs> Oğlum ya ben parkur prosuyum deyip deyip duruyorum, sonra yanıyorum ya. Burada niye balık var oğlum? KFC ile balığın ne alakası var Allah aşkına ya? Tamam, tavuk kovasından zıpladım. Buraya geldim, tamam abla merhaba. Şimdi Allah kahretmesin, burası adamın içiydi değil mi ya? Adam midesinde dolanıyoruz şu anda. Ya yemin ediyorum bu oyunlarda bir de şöyle yapıyorlar ya, valla beni gıcık ediyorlar ya. Al işte adamın yemek borusundan aşağı düştük. Lan aa, ben niye düştüm? He, hiçbiri he tamam anladım ya. He <laughs> tamam anladım. Şuradan heh böyle yapacağız. Yaptım. Heh yaptım, tamam şimdi öldü. Evet, adamın yine kemikleri var burada arkadaşlar. Adamın kemiklerinden ilerliyoruz. Umarım bunlar adam kemiğidir. Keşke bunlar tavuk kemiği falan olsaydı. Keşke adamın kemikleri olmasaydı ama yapacak bir şey yok. KFC'de olsa arkadaşlar böyle saçma sapan adamların midesine girebiliyoruz. Ya oğlum ya ben çok fazla yandım bu bölümde ama. Daha oyuna yeni başladık belki de. Oyuna daha yeni başladık ve sürekli yanıyorum ama böyle olmaz ki ya. Arkadaşlar tamam, sakinliğimi korumakta fayda var. Yavaş yavaş gideceğim. Bakın yavaş yavaş ne kadar da rahat ya. Heh işte böyle parkur prosuyum işte. <laughs> Yavaş yavaş olduğunda ben parkur prosuyum. Allah kahretmesin, gene kötü bir yere girdik. Burası adamın şeyi arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz. O yüzden fazla anlatmama gerek yok. Evet, burada birazcık dikkatli olmamız lazım. Çünkü şunlara basarsak yanıyoruz bildiğiniz gibi. Hop hop hop. Tamam bitti, çok güzel. Neredeyiz abi? Klozetteyiz değil mi? Allah'ım ya. Şimdi klozete girdik. Tavuk adam senin burada ne işin var oğlum? Burası klozet değil mi ya? Tavuk adam Allah kahretmesin ya. Şimdi kanalizasyona girdik ya. Bu nasıl oyun ya? Ulan escape oyun diye girdik. Hiç escape'likle alakası yok. Tatlı dedik, en azından KFC'ye giriyoruz, yemek yeriz falan filan dedik. Onda da alakası yok. E bu oyunun neyle alakası var peki? Niye ben kanalizasyonda yürüyorum şu anda tuvalet kağıdının üstünde ya? Şuna bak, klozet atmışlar kanalizasyona. <laughs> Ne alakaysa. Tamam neyse ki parkur prosuyum arkadaşlar. Şu tuşa basacağız muhtemelen. <laughs> Evet. Oha orada biri vardı, yok oldu lan. Tamam sanırım escape yerler başlıyor arkadaşlar. Bakayım bir. Sanırım başlıyor mu? Umarım başlamaz. Tamam sıkıntı yok ya, sıkıntı yok. Parkur yapacağız işte. Parkurdan basit ne var? Ben bunlar zaten prosuyum arkadaşlar. Yani söylemiştim zaten. Kaç kere söyledim bu videoda bilmiyorum ama size en iyisi bu videoya bir like atın, bir de abone olun. <laughs> Oğlum başın döndü, hadi çıkalım artık. Tamam buraya da geldik. Ana hamburgerler. Yalnız kanalizasyon üstünde ve niye çöplerin oraya hamburger koymuşlar ya bunlar? Bak işte böyle şeyler hoşuma gitmez işte benim. Bu arada bitirdik mi lan oyunu hemen 2 dakikada? Ya niye bitmiyor oğlum bu oyun? Allah Allah ya, 35 dakikadır oynuyorum ya. Hayır yani korkunç bir şey olacak diye korkuyorum arkadaşlar. Yoksa tabii ki de korkmam. Bu arada onlar hareket ediyordular. Evet ne diyordu? Kapıya gitmen lazım diyordu. Sanırım oyun bitiyor arkadaşlar. Çok güzel bir oyundu gerçekten. İnanılmaz eğlendim ve KFC'den bir türlü yemek yiyemedim. Tek istediğim buydu ve oyun bitmiyormuş. Oğlum tavuk gördük, hamburger gördük, köfte gördük. KFC tavukçu değil mi oğlum? Ne alaka bunlar ya? Pizza ne alaka? Ama olsun arkadaşlar, yemek yemektir. Ben pizzayı da çok severim. <laughs> Ulan ben de bütün yemekleri çok seviyorum. Siz de benim gibi misiniz acaba? Hadi o zaman şu anda yorumlara herkes en sevdiği yemeği yazsın arkadaşlar. Bakalım yorumlara bakacağım. Gerçekten bir de benim en sevdiğim yemeği tahmin etmeye çalışacağım. Bakalım bilenler olacak mı? Bilenlere de özel sürprizlerim var. Roblox'tan arkadaş ekleyeceğim. Hadi bakalım. <laughs> Acaba en sevdiğim yemek ne olabilir? Çok zor ya. Birazcık tahmin etmeniz zor olabilir ama bence çok güzel bir yemek. Gerçekten bayılıyorum çünkü ya. Ya ben niye labirente girdim gene ya? Aa, tekte buldum lan, çıkışı yok artık. Vallahi tekte buldum. <laughs> Bitti galiba oyun arkadaşlar. Bitirdik mi oyunu? Finally we are out. Diyor ki tünel sonuna git. Sonunda kurtuldum buradan diyor. Oh be, geldim. Bakın KFC de burası işte. Gerçekten KFC'yi çok severim. Ama hemen akıllılık edip yorumlara abi senin en sevdiğin yemek KFC'de tavuk yemek falan yazmayın sakın, tamam mı? O değil çünkü. <laughs> Bu arada burada da bir tane tabela varmış. Tabelanın üstüne çıkıp burada KFC abiye selam verebiliriz. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam kardeşim, ne demek tavuk sevmiyorum ya.
Abi tavuk seviyorum da en sevdiğim yemek tavuk değil.
Ama en sevdiğim yemek KFC'deki tavuklar olması lazımdı.
Abi öyle olması lazımdı da yani içeri girdik sen bize parkur yaptırdın. Hiç bize yemek vermedi ki ya.
Ha vallahi özür dilerim. O zaman hadi abone olun.
Tamam, abone olacağız tabii ki de. Evet, burada ne var? Burada da siyah bir tünel. Bir şey diyeceğim. Oyun hala devam ediyor. Oğlum oyun niye bitmiyor? Heh tamam, şimdi bitti. You win diyor arkadaşlar. Çok güzel. Burada bir de şapka giyeceğiz sanırım. Oradaki abinin kafasına çıkmak istiyorum ben. Şapka giymek istiyorum. Heh tamam, şapkamı giydim. Aslında bu kötüymüş ya. Oğlum ya hepsini üst üste giydin değil mi ya? İşte bunu hiç sevmiyorum. Keşke şunu bir de temizleme yeri koysanız. Şu tipime bak. <laughs> Heh işte burada speedler var arkadaşlar. Walk speed'i 250 yapalım. Hop, uçma şekli. Hatta 500 mü yapsak ya? 500 yaptım. <laughs> Oo, kafamı vurdu. Ya durun durun, bunu biraz azaltmamız lazım ya. Tamam, 300 iyi. Allah'ım 300 de iyi değilmiş. Ya arkadaşlar ben en iyisi uçayım ya. Heh. Hop. Tamam, uçmaya başlıyoruz. Hatta rengarenk olanı alayım. Ben niye bunu aldım ki? Heh, şunu aldım, tamam. Şimdi burada uçacağız. Acaba parkuru böyle gidebilir miyiz arkadaşlar? Nerelere doğru gidiyorlarmış diye. Oha, burada biri var lan. Oha, oyunda yoktu böyle bir şey. Ana! Lan kuru fasulye şey yapmışlar buraya. <laughs> Kuru fasulye şey değil mi bu? Konservesi. Evet o. Yeşil yerde ne var acaba? Buraya da gitmek istedim canım şimdi bak. Oğlum böyle gizli gizli şeyler mi koydunuz oyuna yoksa ya? Bakalım burada ne var abi? Bu ne oğlum? Bu bomboş bir şeymiş ya. Arkadaşlar durun durun. Gizli gizli yerlere gideceğim ben böyle daha. Bakınsanıza nereye? Aa, bu ne lan? Ketçap mayonez var burada. <laughs> Ya keşke şu uçma şeyleri oyunu her oyuna koysalar ya. Bu ne oğlum? Ketçap mayonez pul biber falan var burada. Çok güzel olmuş. Evet, oyun gerçekten hoşuma gitti benim arkadaşlar. Oyunun en çok hoşuma giden yeri buraydı. Ah bir de şu kafamızı vurduktan sonra yere düşmesek her şey çok güzel olacak ya. Ama şu uçma şeyi gerçekten çok hoşuma gidiyor benim. Böyle her yeri bozasım geliyor. Sizin de öyle oluyor mu arkadaşlar oyun sonlarında? <laughs> Ya her yürüdüğümde kafamı şöyle vurmak zorunda mıyım ya? Bak şimdi bak. Tamam şimdi olmadı. Şimdi zıpladım arkadaşlar. Şimdi bak kafamı vuracağım, izleyin. Bakın bu ne oğlum? <laughs> Her neyse, en iyisi şu KFC'nin üstüne çıkalım arkadaşlar ve orada videomuzu bitirelim. Ya üstüne çıkmak istiyorum. O zaman tabelanın üstüne çıkarım ben de. Evet. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Sizden bu videoya en az 3000 like bekliyorum. En az 3000 like gelirse bu seri devam gelecek. Yorumlara abi seni çok seviyorum yazmayı unutmayın. Ve en sevdiğim yemeği tahmin etmeye çalışın, tamam mı? Bir de kendi en sevdiğiniz yemeği de söyleyin tabii ki de. Bir de eğer hala abone değilseniz de abone olun bir de. Bir de ödevlerinizi yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda sömestr tatilindeyiz. Ödevlerinizi yapın. Birazcık da ders çalışabilirsiniz. Biraz da annenizin sözünü dinleyebilirsiniz. Evet. Neyse daha fazla boş yapmayayım. Hadi görüşürüz, bay bay.